Türk Kurtuluş Savaşı yıllarında meydana gelen gelişmelerinden hangilerinin ulusal mücadeleye katılımı artırdığı savunulabilir? Arkadaşlar, ulusal mücadeleye katılımı artıran en önemli noktalar başarılardır. Başarılar elde edildikçe insanların hem T B M M'ye hem düzenli orduya olan güvenleri artıyor. Dolayısıyla milli mücadeleye katılım da artmış oluyor. Kütahya ve Eskişehir muharebelerinin yapılması ve bu muharebeler sonucunda başarısızlık elde edilmesi sonucunda bu durum milli mücadeleye katılımı arttırmaz. Çünkü bir başarısızlık söz konusudur diyebiliriz. Tekalifi Milliye emirlerinin yayınlanması. Arkadaşlar, bu emirlerde insanlar maddi manevi tamamıyla Türk ordusuna destek verecekler. Dolayısıyla bu durum tabii ki ulusal mücadeleye katılımı artıracak bir durumdur. Ve Sakarya Savaşı'nın kazanılması büyük bir zafer olduğundan dolayı yine ulusal mücadeleyi arttırır. Bu yüzden doğru cevabımız iki ve üç, yani D şıkkı olacaktır. Yukarıdakilerden hangilerinin Sakarya Zaferi'nin kazanımları arasında olduğu savunulabilir? Türkiye'nin dış politikadaki etkinliği artmıştır. Evet, çünkü arkadaşlar büyük bir zafer elde ediliyor ve bunun sonucunda dış politikada pek çok devletle pek çok anlaşma imzalanacak. Ee, örneğin İngiltere ile esir mübadelesi anlaşması imzalanıyor ve Malta'daki Türk esirler serbest bırakılıyor. Yani bu gibi durumlar dış politikadaki etkinliğin arttığının bize göstergesidir. Kafkas Cumhuriyetleri yeni Türk Devleti'nin varlığını tanıyacaklar arkadaşlar. Çünkü Rusya aracılığıyla Kafkas e, Cumhuriyetleri ile bir Kars Anlaşması imzalanacak ve bu anlaşmayla birlikte de Doğu sınırı belirlenmiş olacak ve Türk Devleti'nin varlığı da tanınacak Sakarya Zaferi'nden sonra. İtalya ve Fransa'nın işgal ettikleri yerlerden çekilmesinin hızlanması da yine Sakarya Zaferi'nden sonradır. İtalya zaten ikinci İnönü Muharebesi'nden sonra e, topraklarımızdan çekilmeye karar vermişti. Ancak tamamıyla Sakarya Zaferi'nden sonra çekilecek ve Fransa ile de arkadaşlar e, zaten anlaşmalar imzalanacak. Ankara Anlaşması imzalanacak ve e, Güney Cephesi de kapanmış olacak. Dolayısıyla Sakarya Zaferi'nin bir kazanımıdır bu da diyoruz. Bu sebeplerle doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Milli mücadele sürecinde topyekün seferberlik kararı alındığını, gelişmelerinden hangileri kanıtlamaktadır? Yani hep birlikte mücadele kararı arkadaşlar. Hıyaneti Vataniye Kanunu'nun çıkarılması, vatana ihanet kanunudur bu. Özellikle T B M M'ye karşı ortaya çıkan isyanlardan dolayı çıkarılmış bir kanundur. Topyekün seferberlikle bir alakası yoktur arkadaşlar. Tekalifi Milliye emirlerinin yayınlanması tamamıyla topyekün seferberliktir. Çünkü Tekalifi Milliye emirleri ulusal yükümlülüklerdir ve savaş sürecinde Türk askerinin ihtiyaçlarını karşılamak üzere çıkarılmış olan emirlerdir arkadaşlar. Herkes topyekün e, ellerinde maddi manevi ne varsa orduya teslim edecektir. Ellerinde bulunanların büyük bir kısmını diyelim. Tabii ki doğru olur. Maarif Kongresi'nin düzenlenmesi ise eğitim kongresidir arkadaşlar. Bunun da topyekün mücadeleyle bir alakası yoktur. Dolayısıyla doğru cevabımız yalnız iki, yani B şıkkı olacaktır.
Milli mücadele döneminde yaşanan yukarıdaki gelişmelerin oluş sırası aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Arkadaşlar öncelikle Kütahya-Eskişehir Savaşları gerçekleşecek. Bu savaşların kaybedilmesinden sonra Mustafa Kemal'e başkomutanlık yetkisi verilecek ve başkomutanlık yasası çıkarılacak. Ve Mustafa Kemal bu yasaya dayanarak Tekalifi Milliye emirlerini yayınlayacak. Yani ulusal yükümlülük emirlerini yayınlayacak. Dolayısıyla sıralamamız bir, iki ve üç şeklinde olacaktır. Mustafa Kemal Paşa'nın hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satı bütün vatandır. Vatanın her karışı vatandaş kanıyla ıslanmadıkça terk olunmayacaktır sözü aşağıdaki savaşlardan hangisinde uygulanan savaş stratejisini ortaya koymaktadır? Arkadaşlar bu sözü Mustafa Kemal yirmi iki gün yirmi iki gece süren Sakarya Meydan Muharebesi'nde kullanacak ve vatanın her karışı vatandaş kanıyla ıslanmadıkça hiçbir şekilde vazgeçilmeyecek ve mücadeleye devam edecektir düşüncesi hakim olacak. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Yukarıda verilenlerden hangileri milli mücadele içerisinde yerel kaynakların kullanıldığını kanıtlar niteliktedir? Tekalifi Milliye emirlerinin yayınlanması. Arkadaşlar Tekalifi Milliye emirleri ulusal yükümlülük demektir. Savaş sürecinde e, askerlerin ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla halkın ellerinde bulunan ürünlerin, malların bir kısmını e, orduya teslim etmesi demektir aslında. Tabii ki bu durumda yerel kaynaklar kullanılmıştır diyebiliyoruz. Pakistan ve Hindistan Müslümanlardan yardım alınmış arkadaşlar. Dolayısıyla bu yerel kaynak kullanımı içerisine girmez. Sovyet Rusya'nın ekonomik ve diplomatik desteğinin sağlanması da aynı şekilde yerel e, kaynaklarla alakalı bir durum olmayacaktır. Bu yüzden doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi Fransa ile T B M M arasında imzalanan Ankara Antlaşması'nın hükümlerinden biri değildir? Taraflar kendi bölgelerinde genel af ilan edecektir. Evet arkadaşlar, bu doğru. Süleyman Şah'ın Suriye'deki Caber Kalesi'nde bulunan mezarı Türk toprağı olarak kabul edecektir. Bu günümüzde de aynı arkadaşlar, doğru. İskenderun Limanı'nın kullanım hakkı Türkiye'ye bırakılacaktır. Böyle bir madde Ankara Antlaşması'nda yoktur arkadaşlar. O yüzden bu hatalı olur. Fransızlar Hatay ve İskenderun dışındaki Anadolu topraklarından çekilecek. Bu da doğru. Hatay'da özerk bir yönetim oluşturulacak ve resmi dillerinden biri Türkçe olarak kabul edilecek. Bu da doğru çünkü Hatay'da biliyorsunuz ki Türk çoğunluk yaşamaktaydı. Bu yüzden doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Sakarya Savaşı öncesinde çıkarılan Başkomutanlık Yasası'nın Mustafa Kemal'e yetkilerinden hangilerini verdiği söylenebilir. Arkadaşlar, başkomutan ordunun maddi ve manevi gücünü arttırma e, ve yönetimini bir kat daha kuvvetlendirme konusunda e, kullanılan bir ünvandır aslında. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin e, bu konudaki bütün yetkilerini meclis adına fiilen başkomutan yürütür. Dolayısıyla orduyu komuta etme, yasa çıkarma, mahkeme kurma, bu hakların hepsi başkomutanlık yasası içerisinde vardır. Bu yüzden doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Yukarıdakilerden hangilerine Kurtuluş Savaşı'nda gösterdikleri başarılardan dolayı İstiklal Madalyası verilmiştir? Arkadaşlar Kurtuluş Savaşı'nda biliyorsunuz ki topyekün bir mücadele vardı. Ancak bazı şehirler e, öyle bir savunma gösterdi ki İstiklal Madalyası'nı aldılar. E, burada şunu söyleyebiliriz. Türkiye'de üç şehir ve bir ilçe İstiklal Madalyası'na sahiptir. Şehirler Kahramanmaraş, Gaziantep, Şanlıurfa'dır. İlçe ise İnebolu'dur. Bu yüzden doğru cevabımız tabii ki E şıkkı olacaktır. Buna göre Mustafa Kemal Paşa'nın amaçlarından hangilerine ulaşmak istediği söylenebilir. Mustafa Kemal Paşa Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nin kazanılması sonrasında ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri emrini vermiştir. Bakalım arkadaşlar, Misak-ı Milli hedeflerine ulaşma. Burada zaten düşmanları e, Akdeniz'den atmak söz konusu değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla Misak-ı Milli hedeflerinden biri de zaten e, tüm topraklarımızın e, kurtarılmasıdır. Aldığımız e, misak-ı milli kararlarına göre tüm topraklarımızı düşmanlardan temizleyip misak-ı milli sınırlarınca ülkemizin varlığını devam ettirmektir. Dolayısıyla Akdeniz'dir ileri emri tabii ki bu duruma uygundur. Fransız birliklerinin çekilmesini sağlamaysa hatalı olur. Çünkü zaten e, Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nden önce, Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra Fransız birlikleri çekilmişti arkadaşlar. Burada ancak Yunan birliklerinin çekilmesini sağlama diyebiliriz. Dolayısıyla bu hatalı olur. Saltanatı kaldırma düşüncesi ise bu savaş sürecinde söylenen bir durum değil. Bu yüzden bu da olmaz. Bu sebeplerle doğru cevabımız yalnız bir, yani A şıkkı olacaktır. Kurtuluş Savaşı sürecinde amaçlarından hangilerine ulaşılmaya çalışılmıştır? Arkadaşlar öncelikle tabii ki vatanı düşman işgalinden kurtarma amacı vardır. Bunun için ulusal bütünlük ve ulusal bağımsızlık söz konusudur. Çağdaşlaşma ise sonrasında devletin kurtuluşuyla birlikte devleti daha ileriye taşımak amacıyla uygulanabilecek bir durumdur diyoruz. Bu yüzden ikinci öncül olmaz. Bu sebeplerle doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Mudanya Ateşkes Antlaşması'nın aşağıdaki maddelerinden hangisi Türk tarafının tek temsilcisinin T B M M olduğu gerçeğini anlaşma devletlerinin de kabul ettiğinin en güçlü kanıtını oluşturmaktadır? Arkadaşlar şıklara baktığımızda özellikle başkentin yani İstanbul'un yönetiminin T B M M'ye bırakılması e, Türk tarafının tek temsilcisinin T B M M olduğunu gösterir. Bu süreçte biliyorsunuz ki başkent hala İstanbul'du ve eğer İstanbul'un yönetimi T B M M'ye bırakılmışsa e, tek temsilci de T B M M olur ve bu durum İstanbul hükümetinin aslında hukuken de yıkıldığını bize kanıtlayacaktır. Bu yüzden doğru cevabımız B şıkkı olacaktır.
T B M M hükümetinin milli mücadeledeki haklılığını dünya kamuoyuna duyurmak amacıyla yöntemlerinden hangilerini uyguladığı savunulabilir? Yani arkadaşlar dış politikayla alakalı bir durum bizim için doğru cevap olacak. Yabancı ülkelerde diplomatik temsilcilikler açması olur mu? Tabii ki olur, değil mi? Çünkü orada e, Türk ulusunun haklılığını da ortaya koyabileceğimiz bir temsilcimiz olacak artık. Dolayısıyla bu doğru olur. Tekalifi milli emirlerin uygulanmasını sağlama ise iç politikayla alakalıdır. Ulusal yükümlülüklerdir. Askerlerin ihtiyacını karşılama söz konusudur. Dolayısıyla dünya kamuoyuna duyurabileceğimiz bir durum değildir arkadaşlar. Anadolu Ajansı'nın kurulmasını sağlamaysa basın yayın yolu sayesinde dünya kamuoyuna e, Türk mücadelesinin, milli mücadelenin haklılığını kanıtlamamıza e, tabii ki fayda sağlayacaktır. Bu yüzden doğru cevabımız bir ve üç, yani C şıkkı olacaktır. Sovyet Rusya'nın bu tutumundaki temel amaç aşağıdakilerden hangisidir? Sovyet Rusya, Büyük Taarruz'un başarıya ulaşması sonrasında T B M M'ye İstanbul ve Boğazların kurtarılması için yardıma hazır olduklarını bildirmiştir. Arkadaşlar bunun temel amacı tabii ki kendi güney sınırlarını da korumaktır. E, çünkü İstanbul ve Boğazlar İtilaf devletlerinin kontrolüne girerse, özellikle e, İngiltere ve Fransa'nın kontrolüne girerse bu durum e, Sovyet Rusya'nın güney sınırlarını tehlike altına sokar arkadaşlar. Özellikle Karadeniz kısmını tehlikeye sokacağından dolayı e, İstanbul ve Boğazların korunması açısından Türkiye'ye destek vereceğini ifade etmiş. Bu yüzden doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Mudanya Ateşkes Antlaşması'ndaki maddelerinden hangileri Osmanlı Devleti'nin hukuki varlığının zayıfladığının göstergesidir? Türk-Yunan Savaşı sona erecektir. Arkadaşlar bu durumu Osmanlı'nın hukuki e, zayıflığıyla bir alakası olmayacaktır. O yüzden birinci öncülü alamayız. İstanbul ve Boğazların yönetimi T B M M'ye bırakılacaktır. Bakın bu süreçte başkent İstanbul ve e, oldukça önemli bir konum olan Boğazların da yönetiminin T B M M'ye bırakılması Osmanlı Devleti'ni hukuki anlamda zayıflatacak. Çünkü hem başkent hem stratejik olarak önemli bir nokta olan Boğazlar T B M M'ye bırakılmış. Doğu Trakya on beş gün içerisinde Yunanlar tarafından boşaltılarak T B M M güçlerine teslim edilecektir. Bakın yine Osmanlı Devleti'ne teslim edilmeyecek arkadaşlar, T B M M'ye teslim edilecek değil mi? Bu durumda yine Osmanlı Devleti'nin hukuki varlığının e, zayıfladığının bir göstergesidir. Bu yüzden doğru cevabımız iki ve üç, yani D şıkkı olacaktır. Yukarıdaki gelişmelerin oluş sırası aşağıdakilerden hangisinde doğru sırayla verilmiştir? Fransızlarla Ankara Antlaşması'nın yapılması arkadaşlar Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra olacak. İzmir'in Yunan işgalinden kurtarılması ise Büyük Taarruz'dan sonra dokuz Eylül tarihinde olacak.
T B M M'nin anlaşma devletleri tarafından Türklerin tek temsilcisi olarak tanınması ise Mudanya Anlaşması'yla olacak arkadaşlar. Bu yüzden sıralamamız bir, iki ve üç şeklinde olacaktır. T B M M'nin varlığını tanıyan ilk devlet, ilk Müslüman devlet ve ilk itilaf devleti aşağıdakilerden hangisinde doğru sırayla verilmiştir? Arkadaşlar ilk devlet Gümrü Anlaşması ile birlikte Ermenistan olacak. İlk Müslüman devlet ise Afganistan Dostluk Anlaşması ile birlikte Afganistan olacak. Ve ilk itilaf devletleri ise Ankara Anlaşması ile birlikte Fransa olacak. E, bu yüzden doğru cevabımız Ermenistan, Afganistan ve Fransa olduğu için D şıkkı olacaktır.